Namazda mekruh olan şeyler. Selamdan sonra şüphe etmek. Selamdan sonra namazın sahih olarak yapılıp yapılmadığına dair şüpheye düşülürse, örneğin rükûnun yapılıp yapılmadığında veya 4 rekatlı bir namazdan selamdan sonra 4 mü ya da 5 mi kıldığında şüpheye düşerse şüpheye itina etmemelidir. Ama şüphenin her iki tarafı namazın batıl olmasını gerektirirse, örneğin 4 rekatlı namazda selamdan sonra 2 rekat mı 5 rekat mı kıldığına dair şüpheye düşülürse namazı batıl olur. Vakit geçtikten sonra şüphe etmesi. Vakit geçtikten sonra namazın doğru kılınıp kılınmadığında şüphe edilirse şüpheye itina edilmemelidir. Çok şüpheye düşen kimsenin şüphesi. 3 defa şüphe eden veya peş peşe gelen 3 namazda şüpheye düşen bir kimse çok şüphe eden kimse sayılır. Kesiruş şek. Böyle bir şahsın çok şüphe etmesi sinir, korku ve duyguların perişanlığından kaynaklanmazsa şüpheye itina etmemelidir.